Merhabalar dostlar, arkadaşlar haber güzel olunca hisse de böyle fırlar. Mega Metal arkadaşlar bugün güzel bir haber geldi. Hisse yüzde üç nokta yirmi yedi artıda kapattı. Gün içerisine baktığımız zaman da arkadaşlar kabaca yüzde yedi gibi bir e, hatta yüzde yedi diyelim, evet yüzde yedi gibi neredeyse tavana yakın bir e, hızla yukarı çıktı ama gün sonunda yüzde üç nokta yirmi yedi artıda kapattı. on dört Mayıs iki bin yirmi beş dokuz elli sekiz geçe seansın açılmasına iki dakika geldi. Kamu aydınlatma platformundan Mega Metal Sanayi ve Ticaret A Ş özel durum açıklaması. Yurt dışına şirketin satın alınması ilgili görüşmeler hakkında. Şimdi arkadaşlar şirket aslında e, daha önce de bununla ilgili haberler yayınlanmıştı. Şirket alabiliriz diye. Nerede? Amerika'da. Şirketimiz Amerika Birleşik Devletleri'ne yapacağı yatırımın South Carolina, Kuzey Carolina arkadaşlar, pardon Güney Carolina eyaleti Portland County bölgesinde yapılmasına karar verilmiş olup eyalet üretim tesisinin arazi, bina tahsisi konularında anlaşma sağlanmış olup üretimin iki bin yirmi beş yılı son çeyreği içinde başlaması planlanmaktadır. Yatırımın toplam maliyeti otuz dört milyon dolar civarında olup ki Türk lirası karşı da bir milyar üç yüz on sekiz milyon arkadaşlar. Doların otuz sekiz lira yetmiş yedi kuruş olduğunu düşünürsek yirmi dört bin ton yıllık kapasiteyle başlangıçta sekiz bin beş yüz metrekarelik bir alanda yüz otuz beş kişilik bir iş gücüyle faaliyetleri başlaması planlanmaktadır. Kuzey Amerika pazarındaki varlığımızı güçlendirecek bu yatırım aynı zamanda bölgedeki tedarik zincirine stratejik katkı sunacaktır diyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim ve grafiğimize bakalım. Aslında grafikte arkadaşlar güzel bir gidişat var. Hem hacimli, bakın şu bölge ciddi bir hacimli bölge, yukarıdan kurtulmaya çalışıyor. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta arkadaşlar şuradaki tepe noktası olan otuz iki lira seksen iki kuruşun bu hacimle artmaya devam ederse ilk zorlayacağı yer arkasından gördüğümüz kadarıyla şuradaki tepe noktası olan otuz altı lira yirmi kuruşa kadar hızlı bir hareket bekleyebiliriz. Hayırlısı olsun diyelim. Tabi aşağı destek noktamıza söyleyelim. yirmi beş lira altmış iki kuruş fiyat desteğimiz var. Buraya dikkat etmek lazım. Aşağı düşerse biraz sıkıntı olabilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.